Hepinize merhaba arkadaşlar. Videom ve kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün slime videosu çekiyorum. Yani slime yapacağım. Arkadaşlar şu anda uzun zaman sonra yani karşınızdayım. Çünkü arkadaşlar benim dedem öldü. Sonra bu kolum bir ay e, altına kalmıştı. Yani böyle nasıl desem kötü kötü olaylar yaşadım. Şimdi yani söylemiyorum. Onları bir kenara bıraktım. Ve karşınızdayım arkadaşlar bu arada. Bakın. Tavşan. Biz tavşan almıştık. Ve yani aldığımızda bu kadardı. Yani bayağı bir küçüktü. Şimdi büyüdü. Ayakları kayıyor. Sonra zaten arkadaşlar ben tavşan videosu çekeceğim. Bir dakika şöyle göstereyim. Bu arada arkadaşlar oyuncak değil. Şimdi arkadaşlar bakın bir şey göstereceğim. Bir dakika. Salatalık getirdim. Şimdi şöyle bir dakika koyayım. Bakın nasıl geliyor. Ayağa kaldıracağım. Ama burada kayıyor arkadaşlar. Bir dakika yerde yapalım en iyisi. Evet şimdi bir dakika. Ama gidiyor. Mesela gel kız buraya. Ya şimdi bir dakika. Gel bakalım aşkım. Ay. Gel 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 gel. Halıya gel. Evet. Şimdi kalkacak. Kalkacak ama kalkmıyor. Bakın kalktı. Evet, bunu bırakıyorum. Şimdi videomuza dönüyoruz. Sen yerde kal aşkım. Evet, şimdi hemen bir dakika kamerayı kurayım arkadaşlar. Şöyle kamerayı kurmam lazım. Şöyle koyalım. Evet. Kurdum. Ay. Arkadaşlar ayağımın altında tavşan varmış ya. Bak nasıl geldi. Neyse kamerayı şöyle bir düzenleyeyim. Evet. Burada arkadaşlar malzemelerimiz bir tane kase, kaşık. Ay. Korkuyorum. Ayağımın oradaymış ama salatalık vermiyorum. Bir de arkadaşlar tavşanınız varsa böyle nasıl desem her gün verin ama böyle azar azar. Ya küp küp böyle beş tane yedi tane falan verin. Böyle verirseniz de çok minnacık yani nasıl desem şu kadar. Ama şimdi gösterebilir miyim ki bilmiyorum. Yani bayağı bir az verin. Ee, yani ben yani aldığımız kişi bir haftadan bir haftaya verin dedi ama ben böyle azar azar verince hiçbir şey olmuyor. Neyse. Malzemelerimiz bu slime tutkalı.
Sarı. Bu arada arkadaşlar bu e, yani böyle tam da ama ben yarısını, yani yarısını değil de yarısından az kullandım. Çünkü arkadaşlar e, yani denemek için, deneme amaçlı yapmıştım. Kötü oldu. Bir daha denedim yani. İlk önce şu kadar denedim. Sonra az daha denedim. O da içeride. Sonra bu arkadaşlar e, neydi bunun adı? <laughs> Boraks. <clears throat> Boraks. Bu arada arkadaşlar bu su gibi derseniz hani böyle onun tozu oluyor siz. Aa, şuradan birisi bakın, neyse ama <laughs> boş ver. Böyle sıvı olabiliyor, sonra katı olabiliyor. Bu arada balkondayım. Neyse. Öyle. Ve tıraş köpüğü. Siz mesela tıraş köpüksüz de yapabilirsiniz. Malzemeleri ne biliyor musunuz? Tutkal. Renkli olur, renksiz olur. Bakın. Renkli olursa eğer renk almanıza gerek yok. Şeffaf olursa renk almanıza gerek var. İşte böyle tutkal, renk, boraks. İsterseniz tıraş köpüğü de kullanabilirsiniz. Yine çok boş yaptım. Evet, şimdi döküyorum. Ama böyle yüksekten almam lazım. Siz de görün istiyorum. Böyle göremezsiniz. Şu anda arkadaşlar bağıra bağıra konuşuyorum. Balkonda herkes çıktı bana bakıyor. Yani bunlara katlanacağım. Yapacak bir şey yok. Şimdi hemen bu kamerayı bir, bir dakika alayım. Şöyle. Bu kamerayı hemen bir yani şuraya getireceğim. Siz de görün. Evet arkadaşlar, yükseğe aldım. Bu arada tavşan gitti. Şimdi şöyle sıkıyorum hepsini, boşaltıyorum. Bu arada arkadaşlar benim aldığım yer Moda Shop. Ama arabaların sesi geliyor ya. Başka bir yerde mi çekseydim? Hepsini boşaltıyorum. Sese bakar mısınız? İyicene. Kalmasın. Evet, bitti. Ben video çekmeyeli bir ay iki ay olmuştur. Yani. Şimdi bir dakika size şöyle göstereyim. Böyle. Bu sıvı ya şimdi katılaşacak. Bunun arkadaşlar <coughs> ay sesim. Bunun ben baktığımda açık yeşili vardı. Ay o ne be? O ne be? Ay ne oluyor? Ay bir şey mi oldu? Deprem mi oluyor? Korktum birden, kamera böyle sallandı, neyse. Aldığım yerde böyle sarı vardı.
Sonra açık yeşil, açık turuncu yani fosforlu yeşil, fosforlu turuncu, mavi, <clears throat> mavi, bir de koyu yeşil vardı. Ben sarı aldım. Ben aslında bir kere turuncu almıştım. Turuncu almıştım. Dur az daha kalmış. Onu da boşaltayım. Turuncu almıştım. Ama yani turuncu kötü oldu. Ben de yani başkasını aldım. Bu arada boş yaptım yine. Şu kadar bir tıraş köpüğü sıkıyorum. Ay. Hepsini de kaşığa sıktım. Bravo bana. Keşke peçete getirseydim. Karıştırıyoruz. Elim kirlendi. Neyse, neyse bir dakika. Şöyle sileyim de. Sonra silerim. Bir dakika. Evet. Tavşan da geldi. Masaya koyayım mı? Evet. Gel bakalım. Evet. Ama bu slime'a gelir. Ayağımın ya ya. Ama arkadaşlar slime'a gelirse diye korkuyorum. Bir de her şeyi yiyor. Yerde ne bulursa yiyor. Ya yesin önemli değil de boğazına kaçar diye korkuyorum. Bir şey olur diye korkuyorum. Ay renge bakın. Allah'ım çok güzel. Diğerini de buna ekleyeyim mi? Ama yok ya, ona bir de ben boraks eklemiştim. Şimdi olmaz. Diğerini de yaparken göstereceğim. Böyle karıştırıyorsunuz. Şimdi bakın bu boraksı böyle şaldır şuldur dökmüyorsunuz. Ee, ben kuzenimle yapmıştım. Şa e, hepsini ay hepsini ne ya? Az boşalt demişti yani bu kadar falan zaten boraksa. Ben hepsini boşaltmışım. Zaten bu da bitmişti yani tutkal. Bir daha da yapamadık. Çok sert olmuştu. Bakın şöyle. Bir iki damla. Ben iki damla ektim. Şimdi bakacağım. İnşallah olur ya. Olmazsa. Bu az geldi sanırım. Az geldi. Az daha ekliyoruz. Salatalığı alalım. Ee, niye olmuyor? Arkadaşlar. Olmazsa artık diğerine. Bayağı bir ektik. Heh. Almaya başladı. Ouch. Evet. Bu arada beni görmüyorsun.
Ama arkadaşlar bir de video çekmememin nedeni şöyle. Annemin telefonu bozuldu. Şöyle geleyim de. Annemin telefonu bozulmuştu. Yani yapmaya gönderdi annem. O yüzden. Bir de hani koronavirüs var. Ee, yani o yüzden kendimi böyle <clears throat> odalara kapattım. Yani zaten sokağa çıkma yasağı veriyor sürekli. Ama şimdi vermiyorlar. Şimdi maske yasağı geliyor. Bugün arkadaşlar, bugün günlerden ne? Pazar. Siz bu videoyu belki bir hafta sonra izlersiniz. Bilmiyorum ama. Yani bu kadar bakın. Ay o ne be? Ay korktum. Ay. Allah. Ya karıştıramıyorum ya. Çünkü kamera önüme geliyor. Böyle. İnşallah görüyorsunuzdur. Çünkü kameradan baka baka yapıyordum. Elime alayım mı? Daha çabuk. Tavşan burada yalanıyor. Dediğim gibi tavşan vlogu çekeceğim. Böyle günlük vloglar çekeceğim. Challenge'lar çekeceğim. Ya, e, bir tane şurada teyze var. Göstermek istemiyorum. Bana bakıyor. Bu ne yapıyor? Ne yapıyorum? Ne yapıyor gibi görünüyorum. Video çekiyorum yani. Sonra bir adam bakıyor. Bakıyorlar da bakıyorlar. Böyle. Elimde oynamayacağım ama şimdi. Çünkü şöyle bayağı bir. Ben bunu arkadaşlar karıştırayım olunca böyle göstereceğim. Arkadaşlar belki de kameranın açısı değişti. Çünkü telefon düştü. <laughs> Yani bakın karıştırılmayacak. Yani böyle bayağı bir ağırlaştı. Elime alayım mı? Ama hala cıvık, elime yapışıyor. Bir dakika az daha katacağım. Şöyle bir iki damla kadar. Evet karıştırdım. Kahvaltı vlogları da gelecek. Ouch. Au, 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 au. Arkadaşlar bu niye böyle oldu? Hayır. Elime yapışıyor. Ay. Ha niye böyle oldu ya? Elim de mahvoldu. Ben en iyisi bir peçete getirsem iyi olacak. Ya da ben de bir elimi yıkayıp da geleyim. Ouch. Ne yapacağım ben böyle? Yoğurt gibi oldu. Ben bir şöyle yıkayıp da geleyim ama te- nasıl kapatacağım ben? Arkadaşlar şöyle kapa- dilimle kapatacağım. Kapatamıyorum.
Yıkadım geldim. Şimdi oluyor mu? Ya elime almak istiyorum ama ay ama alamıyorum, korkuyorum yapışacak diye. Bak yine yapıştı. Ya. Ya çok da fazla arkadaşlar boraks eklemek istemiyorum. Çünkü böyle kapkat oluyor, oynanmaz. Bir kere öyle oldu benim. Hatta çok oldu. Böyle oynuyor oynuyor. <laughs> Ama bu böyle olmuyordu. Aa, yeter. Sinirleniyorum.